Patronum ben bir Türkiye'ye gidebilir miyim? İki günlük ya. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Cihan, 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 Cihan.
Ne oldu ya?
İyi misin? Nasılsın?
İyiyim iyiyim, biraz daha iyiyim de. Of, Süleyman nerede?
İyi. Patronlar izin aldı, o Türkiye'ye gitti.
Allah. Türkiye'ye mi gitti?
Evet.
Nasıl lan?
Evet, patronlar izin aldı gitti.
Beni bıraktı mı?